Bütün dünya kamuoyunun ve ülke kamuoyumuzun yakından takip ettiği gibi Gazze'deki ablukayı kırmak ve insani yardım ulaştırmak amacıyla 51 vatandaşımız Küresel Sumud Filosu'na katılmıştır. İnsani saiklerle ve barışçıl amaçlarla hareket eden söz konusu filo, bildiğiniz üzere 1 Ekim 2025 tarihinde uluslararası karasularında İsrail kuvvetlerinin hukuksuz saldırısına uğramıştır. Vatandaşlarımız diğer ülkelerden aktivistlerle beraber 2 Ekim sabahından itibaren Aşdod Limanı'nda karaya çıkarılmış ve ardından İsrail'in güneyinde bulunan Ketziot Gözaltı Merkezi'ne kademeli olarak transfer edilmiştir. Vatandaşlarımızın sağlık başta olmak üzere bütün durumları sürecin başından itibaren yakından takip edilmiş, bu bağlamda avukatlarıyla görüşülmüş ve İsrail'deki diğer ülkelerin diplomatik misyonlarıyla koordinasyon halinde hareket edilmiştir. Bu süreçte vatandaşlarımızın sağlık durumları ve güvenlikleri hep ön planda tutulmuş ve ilgili İsrail makamları nezdinde sürekli girişimlerde bulunmuştur. Son olarak Tel Aviv Büyükelçiliğimizce vatandaşlarımız Ketziot merkezinde ziyaret edilmiş ve gerekli konsolosluk erişimi sağlanmıştır. Yaptığımız planlamalar ve girişimler neticesinde bugün tahsis edilen bir Türk Hava Yolları uçağı İsrail'in güneyindeki Ramon Havalimanı'na giderek vatandaşlarımızı ve diğer ülkelerden gelen toplam 137 kişiyi ülkemize getirmiştir. Vatandaşlarımızın salimen ve hızlı bir şekilde ülkelerine dönmüş olmalarından dolayı duyduğumuz memnuniyeti burada ifade etmek isterim. Vatandaşlarımıza her zaman olduğu gibi sahip çıktık. İsrail'den gidip aktivistleri alabilen tek ülke olduğumuzu da burada vurgulamak istiyorum. Sumud filosunun bu girişimi hem Gazze'de yaşanan insanlık dışı muameleye dair uluslararası toplumun farkındalığını artırmak, hem Gazze halkının yalnız olmadığını dünyaya göstermek bakımından önemli bir misyon ifa etmiştir. Bugünkü tahliye uçuşumuzda yer almayan vatandaşlarımızın da ailelerine bir an önce kavuşmaları için çabalarımızı yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. İsrail makamlarınca filo aktivistlerinden hemen sınır dışı edilmeye onay verdiklerine dair belge imzalamaları talep ediliyor. Bunu imzalayanları ilk fırsatta gönderiyorlar. İmzalamayanların ise sınır dışı kararı için hakim karşısına çıkarılmaları gerekiyor. Şu anda orada bulunan ve gelemeyen vatandaşlarımızın bu prosedürleri tamamlanmadığı için gelemedikleri bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Saygılarımla.